Hangi hisseyi nerede ve nasıl alacağını biliyorsan borsadan çok güzel paralar kazanabilirsin. Hemen iki dakika içerisinde açıklıyorum. on on iki sene önce Bodrum'a ilk geldiğimde lüks bir mekanda Hacettepe gibi bir üniversitede okuyorum. Mühendis olacağım, kariyer yapacağım, uçacağım falan. Ne iş yapıyorsun abi? Aa, borsa. Ne iş yapıyorsun abi? Araba alsat var. Ne iş yapıyorsun abi? Ticaret yapıyorum. Ne iş yapıyorsun hanımefendi? Borsa yapıyorum. on kişiden iki, üç, dört böyle bir borsa lafı duyuyordum. Yani ne iş yapıyorsunuz hanımefendi, beyefendi dediğim zaman bana hiçbirisi öğretmenim, avukatım, memurum, mühendisim, doktorum bile diyen yoktu ya. Lüks mekandı yani Türk günde. A D S ise son bir ayda ikiye katladı. Mesela Papilon hissesi vardı. Şubat ayında hisseye al gel. Hisse on on beş günde zaten yüzde kırk, yüzde elli gitti. Anlayamadık. Arada alamadık bile yani. Ondan sonra biz almayız artık. Bir ay önce radarımıza bir hisse girmişti. Atlantis Yatırım Holding. Hissemiz o tarihten sonra yaklaşık yüzde altmış gitti. Türk Hava Yolu. Kullandığımız indikatörler al geliyor, sat geliyor. Al geliyor, sat geliyor. Ben de aynı yollardan geçtim. Bakın üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. iki yüz bin lira koyduğumuzda üç yüz oldu. Allah bereket versin. yüz bin lira. yüz bin lira gelir. on kişinin dokuzunda yok zaten ülkede. Yurt dışına gitmek, yüksek lisans yapmak. Arkadaşlar zaman kaybı oldu artık. Şimdi sana zaten verecekler iki bin, iki bin, iki bin beş yüz euro. Ya üç yüz bin lirayı borsada yüzde elli yakalasan zaten kazanıyorsundur parayı. Doğru zamanlama, doğru teknik ve temel analiz. Ben bu konuda sizlere yardımcı oluyorum. Borsaya neden başlamalıyım? Bazı insanlar neden çok kazanırken bazıları neden çok para kaybediyor? Sohbetleri çok kısa bir şekilde görüntülü görüşme, yüz yüze görüşme, mesajlaşma şeklindeki hizmetlerimizi kullanabilirsiniz. Borsayı sizlere sevdireceğim. Bu işi size öğreteceğim. Creamind profilimin linkini aşağıya bırakıyorum.